Çaydaçıra genellikle nasıl oynanır? A. Ellerde yanan mum taşınarak. B. Dizlerde top sektirerek. C. Bileklere uçan balon bağlanarak. D. Bellerde hula hoop çevirerek.
Ben bu soruyu hiç bilmiyorum gerçekten.
Çaydaçıra.
Çaydaçıra.
Son 8 saniye.
Seyirciye sormak istiyorum.
Peki seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Çaydaçıra genellikle nasıl oynanır? A. Ellerde yanan mum taşınarak. B. Dizlerde top sektirerek. C. Bileklere uçan balon bağlanarak. D. Bellerde hula hoop çevirerek ve cevaplama süresi olan 10 saniye başladı. %96'lık bir oranla A şıkkı çıkmış.
Süre kısa olduğu için zannedersem evet sonradan aklıma geldi. Ama artık kullanmış oldum jokeri. Yapacak bir şey yok. A. Ellerde yanan mum taşınarak son kararım.
Biraz panik mi yaptık?
Evet, biraz panik yaptım. Burası farklıymış.
Dizlerde top sektirerek, bileklere uçan balon bağlanarak, bellerde hula hoop çevirerek
Evet, evet. Evet, gerçekten.
nasıl bir halay oynanabilir? Sedef, Allah aşkına. Hemen toparlanmamız lazım.
Haklısınız, haklısınız. Evet, evet.